Ne yapıyorsun ya?
Hoş geldin okula.
Ya hoş bulduk da yani ne gerek var böyle?
Ha, doğru söylüyorsun. Bu aralar biraz dikkat etmek lazım değil mi? İpek'e dikkat et.
İpek kim?
Eski karım, öğrenci işleri müdürü. Senin durumundan haberi yok. Ben ona uygun bir dille söyleyeceğim bir ara.
İyi. Ne yapıyorsun abi?
Paran var mı?
Var var bir şeyler var. Usta bir hamburger bir de kola verir misin?
Buyurun.
Ya usta benim param odada kalmış da yazabiliyor muyuz?
Yok, öyle yapmıyoruz maalesef.
Ya eyvallah da ben yabancı değilim. Vural Değirmenci var ya benim amcam. Bir ne bileyim hesap açsak abi.
Hesap açmıyoruz, kusura bakmayın.
Buradan alın siz. Alın buradan.
Teşekkür ederim.
Üstü kalsın. E hadi utanma. Aileyiz biz. Kuzeniz. Aramızda böyle şeylerin lafı olmaz. Bugün ben sana yardım ederim. Öbür gün sen bana yardım edersin. Değil mi?
Ne istiyorsun?
Ama böyle hemen sinirlenme ya.
Yok yok senin niyetin belli. Açık açık söyle işte uzatma ne istiyorsun?
Tamam. İkimizin de hayatını zorlaştıran biri var. Ondan kurtulalım. Güçlerimizi birleştirelim. Sonra da Kumsal'ı geldiği yere, ailesinin yanına geri gönderelim.
Benden uzak dur. Kumsal'dan uzak dur. Bir daha da bana yardım falan etme. Kendi dalgana bak.
Funny how the wrong seemed right when we first started hanging stuff. Funny how we said no fights. Now every other day we making up. Funny how we said no lies. Now everything you say be fake as now you wanna take some time, but you don't wanna say we breaking up. But you know what? You're my baby. Holla back one piece.
Kumsal, biraz konuşalım mı?
Ne konuşacağız ki?
Sen bahçede beni bekle, ben üstümü değiştirip geliyorum, okey?